Evet, heyecanla beklediğimiz Assur altılı set geldi ve açılışını yapıyoruz. Kocam bunu bana sürpriz olarak almış. Diğer erkekler karılarına tek taşlar, takılar, pırlantalar, altınlar alırken benimkinin tabii ki iş makinalarından oluşan bir set almış olması manidar. Vay, rengi de şahaneymiş, beğendim.
Nasıl, beğendin mi?
Çok beğendim. Evet arkadaşlar.
Özellikle senin keşiflerde
Alabilir miyim?
takayım ama
Bir bakacağım.
çalışmaz.
Çalışıp çalışmayacağına bakmıyorum zaten. Elime oturuşuna uygunluğuna baktım şöyle. Evet, altılı setimizde neler var Şenol Bey?
Bir bağ makası.
Evet.
Bir taş motoru aynı zamanda kesici oluyor.
Evet.
Bir tane darbeli matkap.
Evet.
Bir tane tork. Araç bijonlarını bile sökebilirsiniz. Güçlü bir şarjımız var.
Bijon.
<laughs> Ve en şeyimizde bu var. Odun motoru. Bugün kullanmayacağız ama var.
Evet, biz bunları geleceğe yatırım amaçlı aldık. Yani herkesin hayalidir ya bahçeli bir ev, böyle kendin yapabileceğin ufak tefek el aletleri falan fistan. Biz işin farklı yerinden başlayıp önce alet edevatı aldık. Bahçeli bir evi de alırız inşallah.
İnşallah. Şimdi
O ağır mı öyle? Şarjı yok değil mi hiç? Sıfır. Harika! Alabilir miyim? Hemen deneyelim.
hemen ben size şöyle
Tamam, deneyelim, gel. Şunu kes önce, şu dikeni şuradan. Vay, artık keşiflerimiz.
çok kolay. Görüyor musun? Denemek ister misin?
İsterim ama birazdan. Sen setimizin diğer parçalarını göster şimdi.
Nasıl?
Çok beğendim. Alayım ben. O benim zaten. Gerçi bütün set benim de. Ama bazılarını tabii ki benden çok sen kullanacaksın. Ama bu güzelmiş. Ağır da değil.
Değil değil.
Evet, o yağ herhalde.
Bunu yağlayacağız.
Tamam.
Ama yağımız yok. Onun için şimdi bunu fazla çalıştırmayacağız.
İçine yağ koymamışlar mı?
Maalesef neden bir damla da olsa yağ koymadınız?
Yani ama bu bir handikap. Oraya şöyle 30 milim yağ koyabilirdiniz.
Evet.
3 tane şarj aleti var.
Evet. Arkadaşlar neden bu seti tercih ettik? Çünkü hepsinin ayrı bir şarj ünitesi var. Ayrı bir bataryası var.
Ve ama hayır.
Normalde
6 parça var. Bu altılı set 3 tane batarya var.
evet. Ha, 3 tane tamam.
Heh.
Yani bazı setlerde tek bir bataryayla bütün alet edevatı çalıştırıyorsunuz.
Evet.
O çabuk bir malzeme yorgunluğuna neden oluyor.
Kesinlikle.
Bu şekilde en azından daha uzun ömürlü oluyor. Yani biz de kullanınca göreceğiz ama evet.
Hızlı şarj aleti var.
Seneler sonra hala video çekiyor olursak güncelleriz. Çünkü en azından uzun yıllar gider diye düşünüyorum. Değil mi?
2 yıl garantili dediler.
Evet. Çok beğendim.
Kullanma kılavuzumuz var.
Bakın bunlar hep çeyiz.
<laughs>
Oo, şurayı görmemişim.
Evet, bunlar da işte gerekli ekipmanlar. Ahşap delici var, beton delici var, demir delici var, uçları var.
Yaşasın.
İşte bak o tork dediğimin de şunu taktığın zaman işte şunu takıyorsun ya mesela.
Hı hı.
Bunu taktın. Şöyle bir saniye.
Şimdi biz ne zaman anneme gitsek annemin illaki ustalık gerektiren işleri oluyor arkadaşlar. Her köy evinde olduğu gibi. Ve annem yalnız olduğu için ve bizim oralarda da çok işinin ehli usta bulunmadığı için böyle işler ya savsaklanmış oluyor ya da hiç yapılmamış oluyor. Şenol'un illaki yapacağı, el atacağı bozulmuş bir şeyler oluyor. Tamir edilecek bir şeyler oluyor. Şimdi dolayısıyla artık bahçe, ev hepsi dahil.
Bu da böyle
Annem ne isterse yapabiliriz.
güçlü bir şekilde şey.
Yani bir tane daha tatil arkadaşımız oldu.
Evet.
Biraz kutusu büyük ama tabii ki normal çünkü bir sürü şey var içerisinde.
Çünkü altılı set
Ve kutusu da çok güzel. Yani bir yandan evin eşyalarını azaltmaya çalışırken bir yandan da eşya ekliyoruz. Ama sadece elzem şeyler ekliyoruz.
kullanabileceğimiz. Buna da bunları takabiliyorsun işte.
Evet, bize hayırlı olsun. Almak isterseniz bize danışabilirsiniz bu arada. Biz çok güzel, uygun fiyatlı bir şekilde aldık.
Kesinlikle.
Bu işin avantajları da her yerde bir şekilde çevreniz oluşmuş oluyor. Ve bazı şeylere daha kolay ulaşabiliyorsunuz.
Bu arkadaşı, daha doğrusu bunu almamıza vesile olan arkadaşa buradan teşekkürlerimizi iletiyoruz. Aşağıdaki linki tıklayın. Kaydırın diyeceğim ama öyle bir şey yok. Siz sorun. Almak istiyorsanız mesaj atın.
Evet.
Fiyatını piyasanın çok altında aldık değil mi?
Evet evet.
Ne kadar altında aldık?
Yani çok dediğin yine 500 lira altında aldık.
Ay ben de sandım 1000-2000 falan ya.
Ya.
Neyse 500 lira da sonuçta az para değil. Ama artık çok para da değil. Öyle bir ikilemdeyiz. Düşünün yani az para nedir, çok para nedir? Kaybettik bütün o algıları. Neyse, hayırlı olsun.
Teşekkür.